Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun videosuyla daha beraberiz. Haydi şimdi oyuna. Evet arkadaşlar, <laughs> devam ediyoruz.
Bir 90 saat sonra.
Edemiyoruz. Sabahtan beri bir internetle uğraştım. Bir sonradan ekran kartının ayarlarıyla uğraştım. Çünkü oyun ya takılıyor ya donuyor. Ondan şimdi geldim. Ve yanımda Harun var. Size bahsettim, oyunu oynuyoruz. Artık bu son başlangıcım olsun. Sabahtan beri başlangıç yapıyorum. Harun, A'da mısın?
A'ya gidiyorum.
Bu robotlar hiç zıplamıyormuş lan.
Nasıl zıplamıyor lan?
Biz de A'ya giriyoruz. Bütün grup olarak A'ya giriyoruz şu an. Görmen lazım. Ve şu oyundaki takılmalar neden bilmiyorum. Tamam, ben azıcık salak olabilirim. 60 FPS video çekiyor olabilirim. Ama oğlum A nerede? Yeri karıştırdım. Harun.
Dur bir kanka. Şu an çok odaklandım. Hayvan gibi.
Tamam. Ben seni görüyorum. İkonunu görüyorum ama.
Tamam, ben adamların içinden geçiyorum şu an. Mokoko'ya uğratıyorum.
Yanına geldim. Kanki büyük bir robot var orada.
Gördüm. Kullanmayı bilmiyor ama.
Ve patır kütür vurdum onu.
Kaçıyor. Aha.
Uçak mı lan o? Öldü kanki.
Fark ettim, yanımdasın.
Öldürdüm. Öldürdüm.
A'yı alalım artık. Bura işte önümüz kanka.
Aa neresi? Ben hala anlamış değilim. Ha, önümüz bir de. Yakında değiliz.
Öldüm. Bak şimdi, <laughs> bak şimdi ne olarak geri geliyorum kanka.
Her yerden kurşun girmesi normal değil mi? Ben de öldüm.
10.000 puanım var.
Evet.
Bak ne olarak geri geldim.
10.000 mi? Boss katlettiğim için bana bayağı puan vermiş. Bu neymiş? Füze atan birisi var mı ya? Ben onu çok merak ediyorum şu an.
Olması lazım.
Ben ne aldım biliyorum kanki. Bak şimdi bak. Hani bize hep böyle dürtükleyen, canı güya çok olan bir robot vardı ya, onunla geliyorum. Hızımı görmen lazım.
Gelin de artık şu A'yı alalım ha, ne diyorsunuz?
Herifler beni vurmazsa geleceğim. Ve oyunum donmaz. Öldüm lan. Oğlum bu çok güçlü değil miydi Harun?
Ne?
O bize hep yuvarlanan bir tane top gibi bir şey vardı ya, o çok güçlü değil miydi?
Hatırlamıyorum. Hangisinden bahsettiğini hatırlamıyorum.
Ben ona vurup vur canını indiremiyordum, tamam mı? Herifler geldi bana tek attılar. Adalet mi lan bu?
Adamı kendi mermisiyle öldürdüm.
Bu ne atıyor? Füze mi?
Çok seviyorum böyle yapmayı.
Ben robotum artık.
İki kişiyi daha indirdim.
Evet hadi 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 alalım lan şeyle. Tek sefer mi almamız gerekiyor? Kaç defa daha alacağız?
3 kanka, bir tanesini aldık. İki tane kaldı. Şimdi burayı da alıyoruz. Çok az kaldı zaten.
Tamam. Sen beni korusana.
Oha.
Q füze.
Ananki geldi kanka.
Fırlat.
Önümüzde.
Nerede? Sıkıyorum şu an.
Vurdum kafasına. Işın kılıcıyla.
Oha ne yaptın sen ona?
Uçurdum.
<laughs> Geldiği gibi geri gitti. Şu an vuruyoruz ona. Füzem olsa da neler yapacağım mı?
Öldüm.
Füzem yok şimdi. Şu an füzem yok.
Dur dur, tekrar geliyorum.
Aa bana geliyor, bana geliyor.
Dur tekrar.
Kaç. <laughs> Kaç, kaç. Bana geliyor. Bana geliyor.
Kaç kaç. <laughs> Geliyorum.
Topuk, topuk. <laughs> Kardeşim öldünüz, geçmiş olsun.
Geldim.
Ananki geliyor.
Şu 55 saniyede şuraya alalım. Ananki. Astir.
Çek onu, çek onu, füze fırlatıyorum. Füze attım. Füze attım, füze attım üstüne. Hadi Harun, hadi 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 hadi, vuruyorum ben.
Artık öyle birisi yok.
Tamam. Saldır, alalım burayı. Niye ölmüyor? Oğlum bunlar ölmüyor lan.
Kanka 30 saniye.
30 saniyede alabileceğiz mi?
Biz alırız.
Ya dayı sen burada ne yapıyorsun ya? Dayı sen burada ne yapıyorsun? Şşş, bana bak bana. Ne yapıyorsun burada?
Ha, ana.
Lan dur.
Ha.
Neyi alıyoruz? Neyi alıyoruz? Harun ne girdi buraya? Koskocaman uçak. Patır kütür sıkıyorum ve ölmüyor. Öldü. Öldü öldü. İndirdim. İndirdim indirdim indirdim. Nasıl becerdim lan ben onu öldürmeyi? Kullanmayı bilmiyor bunlar değil mi? Ha, bu arada söyleyeyim, oynadığımız oyunda bot bunlar şu an. Ama botlar da öldürüyor insan. Saniye bitti. Overtime. Alıyor muyuz? Aldık lan. Aldık Harun. Harun aldık. Gidebilir miyiz artık? Nerede diğer şeyler? Geride mi kaldı?
Ha?
Nerede kaldı diğer o özel şeyler?
Kanka şimdi çıktı işte. <laughs> Baksan oğlum yukarı. Körsün çünkü her zamanki gibi.
Görmüyorum ki. Hadi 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 hadi. Şu önümdeki bütün herkes robot, söyleyeyim ben. Çünkü G'ye basıp bir şeyler yaptırabiliyorum. Kanka bu arada G'ye basıyorsun ya, nereye gideceklerini söylüyorsun adamlara. Biliyor muydun onu?
Biliyordum. Arkandayım kanka.
Geç öne, geç öne.
Bak.
<laughs> Seni öne alalım. A nerede?
Gel yukarı.
Ha. Robot bunun içi mi? A.
Füzeyi içeri bir sallayacaksın şöyle. Puh.
Öldürdüm, gir. Koruyorum.
Girdim girdim girdim. Ben girdim şu an. Bu kadar dar mı burası?
Aha. Alacağız işte. Yiyorsa gelsinler.
İyi, bir kapıyı ben tutayım.
Bitti.
Sen mahvediyorsun oğlum. Benim burada durmama gerek yok ki.
Bak şimdi. Ya terbiyesizlik yapma şimdi. Gel la gel, korkma.
Şeyin önü zaten yıkıldı.
Korkma lan. Bak şimdi ne yapıyorsunuz? Adamları kendi mermisiyle sektirip öldürüyorum. Hop bom bom. Bomba attı içeri. Yoda geldi.
Ve Yoda ilk başta direkt beni biçti yalan.
Ve Yoda yok oldu kanka. <laughs> Aşağı fırlattım. Yanıma gelin.
Aa, nasıl lan?
Tek alamıyorum.
Paul Walker'ı kim aldı? Geliyorum. Uçan robot falan mı olsaydım, ne yapsaydım?
Nereye geliyorsun kanka? Ölüyorum.
Ölmedin değil mi?
Giriştiler bana.
Geldim ben. Aşağıda Obi-Wan Kenobi gördüm bir tane.
Sadece Obi-Wan yok işte. Tek sıkıntı o kanka. Yoda da var.
Beni direkt öldürdüler lan. Kanka bunlara kafa tutulmuyor.
Öldüm.
Alıyorlar ayaklarının altına. Şunu alsak mı? Lan uçan araba oldu. Harun.
Gördüm kanka, gördüm. Görebiliyorum.
Bineceğim mi? Bineceğim mi? Çok zor kullanılıyor.
Oha, Obi-Wan Bey kendi mermimle öldürdü.
Ben de Obi-Wan dayıya sıkıyorum, öldürdüm. Oğlum bu şey affetmiyor.
Kanka 30 saniyemiz var biliyorsunuz değil mi? Farkındasınız bunu.
Ay nasıl alalım oğlum 30 saniyede, kafayı mı yedin?
Kaybedeceğiz o zaman. 15 saniye kaldı.
Kaybettik kaybettik.
Eğer yanımda olsaydın şu an almıştık. Ölmeseydin.
Kanka ben şey diye öldüm. Aralarına girdim.
Overtime, overtime.
Ben adam görmüyorum ki. Hadi hadi. Alamayız ki oğlum, o alanda kimsenin olmaması lazım.
Hayır, bizimkiler olsa yetiyor. Ölmememiz gerekiyor ama.
Ben şu an odaklandım, sıkıyorum herifleri.
Aa, sıkamadım içeri.
7 kişi doğradım tek bir ışın kılıcıyla. Fırlattım geri getirdim, 7 kişi doğradım. 8 oldu.
Dayı sen ne yapıyorsun benim önümde? Kapat eyi, kapat kapat kapat. Kaç geri, kaç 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 kaç. Yoda dayı. Onlar işlemez ama söyleyeyim de.
Şu anda alıyoruz kanka.
İşliyormuş, işliyormuş, işliyormuş. Tamam sen al, Yoda bende. Yoda ne yapıyorsun altımda? Oğlum küçücük bir şeysin, ezerim vallahi he. Git lan buradan. Öldü mü lan o? Aa, Yoda yerde. Altımda kaldı kanki.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs>
Hayır hayır, çıkma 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 çıkma, gir. Lan çıkmayın, girin şuraya.
Ben şu an tarıt modundayım. Oraya sıkıyorum Harun, tarıt modundayım.
Güzel. Hadi yallah.
Kapınıza doğru sıkan benim he.
<laughs> İkisini de dışarı fırlattım.
Oraya kimse giremez. Lan nasıl giriyor bunlar? Kapıya şey sıkıyorum.
Dışarı çıktım yanlışlıkla, fuck. Doğradım birini.
Nasıl becerdin onu?
Kimsin lan sen?
Ya kardeşim şuraya gideceğiniz G'ye bak.
Tut bakayım.
Ya bizim robotlar mal kanki.
Fark ettim. Çaktırma.
Bak G'ye bastım mı oraya gitmeleri lazım, gitmiyorlar.
Aldık kanka. Overtime'da bile aldık be.
Overtime'de neden bu kadar uzun sürdü?
Oo, tekrar bir yer var.
Oğlum biz 3 eli almışız.
Tam işte dördüncüyü de alacağız şimdi.
Nerede?
İşte çıkacak şimdi birazdan. İki kişiyi daha doğradım. Dur gitme gitme. Daha şeyimiz yok. İznimiz yok. Şimdi.
Kanki bana vuruyorlar. Sizin elinize verdim. Bak şimdi bak neyle sıkıyorum abi.
Ben öleyim, ben de onunla geleceğim kanka.
Harun. Beni arkadan deldiler.
Kim? Oha kanka, burası çok kalabalık. Ben buraya tek girersem ölürüm. Chewbacca falan var.
Ben çiftle giremedim. Yanınızda patladım. Bu değil de şunu mu alsak?
Tut bakayım.
Bu neydi? Bu havada uçan daha küçük bir şey. <laughs> Tamam videoda şaka maka.
Beni koruyun, ben buraya bir dalsam var yok ederim. Tut bakayım Chewbacca. Ya o şeyin ismi işte, Hero'nun ismi.
Chewbacca ne lan?
Hani ayı gibi bir şey var ya kanka o.
Ben şu an o dört kollu yaratık var ya, ondanım.
Ondan mısın? Bana bir yardıma gelsen çok güzel olur.
Aha. Yanında değilmişim lan, sen çok uzaktasın. Geldim.
Şuna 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 şuna. Doğradım.
Hoş indirdim mi? Tamam.
Tut bakayım.
A noktası nerede? Biz yanlış yerdeyiz Harun.
Arkada arkada. Hayır, biz adamları doğuruyoruz kanka. Canım dolsun tekrar gideceğim.
Ya burası lan direkt A noktası.
He. Alıyoruz yani.
Patır kütür tenle yapacaklar da bize.
Yapamıyorlar.
Kanka bayağı bir sıkıyorlar.
Kim lan onlar? Siz kimsiniz oğlum?
Ve benim karakter mal oldu, kimseye vuramıyor.
Yallah bakayım.
Bu karakteri ben bir daha almam kanki. Bundan eminim. Ben bundan eminim.
Daha yok ettim. Alın alın, 50 saniyemiz var.
Süper drone olarak mı gelsem buraya, ne yapsam?
Gelebiliyorsan gel. Efsane olur.
Aa, o uçan büyük araçlarla giremiyoruz Harun oraya.
Giremiyoruz mu? Dışarıdan sık, bir şey olmaz.
Hayır. Hayır öyle değil.
Ha.
Seçtirmiyor. İçeride alan yok ya o kadar. Ben de şey oldum. Füze fırlatan küçük bir tane robot vardı ya, ondanım şu an.
Tam o da olur. Yardıma gel yeter. Obi-Wan geldi.
Çek füzeyi fırlat. Obi-Wan mı? One One Hero. Dayı sen bir öl. Harun kilimi çalıyordu.
Tamam.
Obi-Wan'a patır kütür ateş ediyorum ve kurşunların hiçbiri bana gelmiyor, sana geliyor. Harun.
10 saniyemiz var.
Lan Obi-Wan'ı bana bırakıp neden kaçtın?
Kim o?
Obi-Wan'ı bana bırakıp neden kaçtın?
Bir daha söyle bakayım. Sana mı bırakmışım?
Obi-Wan katlettim. Obi-Wan katlettim kanki.
Benim <laughs> sayemde o da.
<laughs>
Kaybettik.
Oyun bitti. Bir şey olmaz. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bay bay.